SürekliDizi Final. RegularShow tam 8 sezon boyunca hepimizi güldürdü, heyecanlandırdı ve zaman zaman şaşırttı. Ancak final bölümü birçok hayranın kafasını karıştırdı. Mordecai ve Rigby'nin yollarının ayrılması, zaman atlamaları ve eski dostlarla veda sahneleri. Peki, bu final gerçekte ne anlama geliyor? Gelin, her detayıyla analiz edelim. Final bölümünde ekip, tüm evreni yok edebilecek güçlü bir tehdide karşı mücadele etti. Evet, tam anlamıyla evreni kurtardılar. Ancak en büyük sürpriz savaşın ardından geldi. Büyük bir zaman atlaması yapıldı ve karakterlerin yıllar sonraki halleri gösterildi. Mordecai eski dostlarından ayrılıp tamamen farklı bir hayat kurdu ve bir sanatçı oldu. Rigby ise Eileen ile evlendi ve kendi ailesini kurdu. Benson parkı yönetmeye devam etti. Kas Adam ve Star'la bir aile kurdu. Pops ise dizinin en duygusal anlarından biriyle kendi hayatını feda etti. Bu son birçok kişi için beklenmedik ama mantıklı bir bitiş oldu. Ancak final bölümünde gözümüzden kaçan bazı inanılmaz detaylar var. Pops'un veda sahnesi. Pops'un veda anında ekibe "iyi olun çocuklar" demesi aslında dizinin yaratıcısının izleyicilere son mesajıydı. Mordecai ve Rigby'nin ayrılığı. 8 sezon boyunca en iyi arkadaş olan bu ikilinin finalde yollarını ayırması aslında gerçek hayattan esinlenildi. Çoğumuz çocukluk arkadaşlarımızla yollarımızı ayırırız ve hayat bizi başka yönlere götürür. Bu hayatın gerçekçi bir yansımasıydı. İlk bölüm ve final arasındaki bağlantı. İlk bölümde Mordecai ve Rigby'nin yaptığı yardımcı yöneticiler şakası finalde nostaljik bir sahneyle tekrar gösterildi. Böylece dizi başladığı gibi bitti. Dizinin yaratıcısı J.G. Quintel finalin asıl amacını şu şekilde açıkladı. Hikayenin gerçek hayatta olduğu gibi ilerlemesini istedik. İnsanlar büyür, değişir ve yollar ayrılır. Ama hatıralar sonsuza kadar kalır. Yani RegularShow'un finali, çocukluk ve gençlik yıllarımızın sona erişini anlatan bir metafor gibi tasarlandı. Hepimiz bir noktada eski dostlarımızdan ayrılırız, yeni insanlar tanırız ve farklı hayatlar yaşarız. Ama geçmiş her zaman bizimle kalır. Bu yüzden final üzücü olduğu kadar umut dolu da. Peki, sizce RegularShow'un finali tatmin edici miydi? Mordecai ve Rigby'nin ayrılması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın, tartışalım. Daha fazla RegularShow teorisi, gizli detaylar ve yasaklı sahneler için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.